Güneş enerji sisteminin kurulacağı yer, kullanım saati, günü, kullanım biçimi, sistem içeriği gibi konulara göre sistemin maliyeti ve amortisman sürelerinde değişiklikler olmaktadır. Örneğin ihtiyacınızı karşılayacak güneş enerjisi sistemi için yeterli alan yüz metrekare ama sizin yetmiş metrekarelik bir alanınız var. Kurulan bu sistemin sizin enerjinizin ne kadarını tasarruf edeceği ortadadır. Ama bu sistemin off-grid yani akülü şebekeden bağımsız, hibrit bir sistem mi veya bir sulama sistemi mi? Her sisteme göre değişiklikler göstermektedir. Bazı kullanıcılarımızın kullanımına göre o gün hesaplandığında beş yılda, aynı sistem farklı kullanıcıda altı yılda amorti edebilir. Fakat şöyle bir nokta vardır. O gün sistemin maliyeti ve o gün ödenen elektrik faturası üzerinden yapıldığında örneğin altı yılda amorti ettiği görülmektedir. Yıllar içerisinde elektrik birim fiyatlarına gelen zamlarla beraber bu amortisman süresinin zam miktarlarına göre azaldığı görülebilir. Şu da bir gerçektir ki beklemek her zaman zarar ettirir.